Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Mona Aykul. Ee, ben eğitim teknolojileri uzmanıyım ve danışmanıyım ama aynı zamanda JustDadZ diye babalar ve çocuklar için özel bir platform e, geliştiren bir girişimin de kurucusuyum.
Teşekkür ederiz. Sosyal etki sizin için ne demek?
Sosyal etki bence e, çok çok önemli bir konu. Yani benim hayatımda çok ciddi bir oranda yer alan bir konu. Neden derseniz e, birlikte kolektif bir şekilde topluma ve yaşadığımız çevreye, dünyaya faydalı olabilmek e, en önemli yaşam amaçlarından biri diye düşünüyorum. Hani normal temel e, görevlerimiz ve yaptığımız işlerin yanı sıra bizi çok güzel anlamda besleyen ve fayda sağlayan bir konu diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Destek.